S Y A abla.
S Y E'ydi.
seksen üç sıfır yok.
Efendim Osman. Alo. Hacı buraya bir ekip daha gönder. Ne olur. Kurşunlama var. Mert komisere haber ver, o gelsin buraya. Hadi hadi tamam.
Olayı olurken görmedim, sesi duydum, ilerledim. Ee, hanımefendinin eski eşinin oğlunun vurduğunu söylendi. Polisler ambulans gelmeden önce etraftakiler e, turnike vesaire uyguladılar. Ayağından vuruldu. E, son hekimler gelmeden önce e, çok fazla e, ter- terlemeye başladı zaten. Kötüydüm. E, artık daha fazla bir kadınların canının yanmasını istemiyoruz buradaki herkes. İnanılmaz korktum. Umarım kötü bir şey olmaz. E, ayağında bir problem vardı.
Durumu kritik miydi?
E, durumu kritik değildi. Kolonya vesaire verdik. E, ama gitgide korktu zaten şokun etkisiyle birlikte. Direkt ayağına turnike yapıldı. Sonra ambulans geldi. E, polis ekipleri e, kurşunun yerdeki şeylerini aldılar. E, yanında ailesi vardı sanırım. Kim olduğunu bildiğini söylediler.
Sen niye oraya gittin?